Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün yine bir lastik bileklik var sizlere. Bu dörtlük Dragonscale bilekliği nasıl yapacağınızı bugün biz size öğreteceğiz. Ve evet, doğru duydunuz. 6'lık, 8'lik, 10'luk Dragonscale yaptık ve bugün dörtlük yapıyoruz. Yani çok kolay bir şey. Ve biz bugün aşağı yukarı 60 tane lastik kullanacağız. Görüyorsunuz böyle yeşil lastiklerden mesela 20 tane kullanıyoruz ve siyahlardan aşağı yukarı 40 tane. Ama biz bugün bu rengarenk şeklinde bir bileklik yapacağız. Ve bugün tek bir tane çatalla çalışıyoruz. Ve tabii ki tığımız da lazım. Ve hazırsak hemen başlayalım. Biz kırmızı lastikle başlıyoruz. Çünkü bizim rengarenk bilekliği yapacağız. Onu ikinci kolun üstüne alıyoruz. Çeviriyoruz. Ve üçüncü kolun üstüne alıyoruz. Biraz çekelim de belli olsun. Yani görüyorsunuz bir 8 gibi oluyor. Biraz aşağı çekiyoruz. Ondan sonra beyaz lastikleri alıyoruz. Yani bir tane. Bunu bir normal şeklinde birinci ve ikinci ve üçüncü ve dördüncü kolun üstüne alıyoruz. Görüyorsunuz normal şeklinde. Ondan sonra parmaklarımızı alıyoruz ve alttaki kırmızı lastiği beyaz lastiklerin ve çatalın üzerinden çekiyoruz ve arkaya alıyoruz. Bu önden oluyor. Ve bundan sonra portakal renginde lastiği alıyoruz. Ortaya çekiyoruz. Normal şeklinde tabii ki. Ve şimdi bunlar beyazın üstünde oluyor. Ve onun alttaki beyazları alıyoruz. Ve çatalın üzerinden çekiyoruz. Görüyorsunuz dışta kalanlar çatalın üzerinde kalıyor. Yani yukarıdan çekmiyoruz. Ondan sonra yine iki tane beyaz lastik alıyoruz. Ve bunları yine normal şeklinde çatalın üzerine alıyoruz. Ve ondan sonra alttaki beyazları alıyoruz. Ve bunları çatalın üzerinden çekiyoruz. Ve diğer lastiğin üzerinden çekiyoruz. Alttaki portakal rengini de alıyoruz. Ve onu da aynı beyazı gibi çatalın üzerine çekiyoruz. Biraz çekelim belli olsun. Aynı bu şekilde.
Evet, böyle. Bundan sonra sarıyı alıyoruz. Yine ortaya. Ve onun alttaki beyazı alıyoruz. Ve sarının üstünden ve çatalın üzerinden çekiyoruz. Görüyorsunuz ortada beyaz. İlk ve son çatalın kolların üstünde beyaz. Bundan sonra yine beyaz alıyoruz. Ve onun alttaki olanlar lastiği alıyoruz. Yani beyaz ve sarı ve çatalın üzerine çekiyoruz. Bunu hep böyle tekrarlıyoruz. Bir daha gösterelim. Yani ortaya bir lastik alıyoruz. Mesela şimdi yeşil. Alttaki beyazı alıyoruz. Onun alttaki yani iki tane kolların üstünde olan çatalın üzerine çekiyoruz. Bundan sonra iki tane beyaz alıyoruz. Ve bunun altındaki olanlar lastikleri alıyoruz. Yani beyaz ve yeşili. Yani dört tane kollarından alıyoruz ve çatalın üzerine çekiyoruz. Yani tek bu iki tane beyaz kalsın. Aynı bu şekilde işte. Şimdi nasıl olduğu bayağı belli oluyor. Şimdi böyle bitene kadar devam ediyoruz. Bunu birkaç sefer yaptıktan sonra bizim dörtlük Dragonscale bilekliğimiz böyle oluyor. Şimdi görüyorsunuz bizim son rengimiz mor rengimiz oldu. Dışta olan beyazları alıyoruz ve ortaya çekiyoruz. Yani orta kolları çekiyoruz. Şimdi beyazlar mor rengin üstünde kalıyor. Burada şimdi mor rengi yukarı alıyoruz ve beyazı alta çekiyoruz. İki kollarda da. Şimdi bilekliğimizi çıkarıyoruz. Böyle oluyor. Şimdi bir tane daha beyaz lastik alıyoruz. Bunu kapatmak için, yani klibimizi takmak için. Ve onun aralarından çekiyoruz.
Şimdi tek bu beyaz lastik tığın üzerinde kalıyor. Klibimizi alıyoruz. Bunu da takmışız tabii ki. Ve bu iki tane beyaz lastiğe klibimizi takıyoruz ve bilekliğimiz bitiyor. Nasıl oldu, beğendiniz mi? Bence bu rengarenk bileklik baya güzel olmuş ve gördüğünüz gibi baya basit oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi kendiniz de yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz lütfen ama lütfen bize haber verin. Hadi görüşmek üzere.